Dikkat dikkat! Bu video 4 farklı kablosuz speaker'ın detaylı incelemesini barındırmaktadır. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, video girişini biraz hareketli tutmak istedim farklılık olması açısından. Önümde tam 4 farklı hoparlör bulunuyor. Bu hoparlörler kendi aralarında farklı özelliklere sahip. Örneğin biriyle karaoke mikrofon sayesinde karaoke videoları çekebilecekken diğerinde ise kablosuz olarak telefonlarınızı şarj edebileceksiniz. Portatif olarak kullanıma uygun olan kablosuz speaker da mevcut. Detaylarını bu video içerisinde sizlere kısaca göstereceğim. Zaten Bluetooth speaker'dan çok da fazla bir şey beklenmez diye düşünüyorum. Gelin videoya devam edelim. 4 hoparlör de önümde kutu içeriğinden geldiği gibi durmakta. Zaten kutu içeriğinde hepsinde bir şarj kablosu, bir kullanma kılavuzu, bir de cihazın kendisi geliyor. İlk olarak önümde duran Z5 modeli bu küçük hoparlörle başlamak istiyorum. Kutu üzerine baktığımızda teknik detaylarını görebiliyorsunuz. Bluetooth 5.0 bağlantısı kullanıyormuş. 10 metreye kadar çekim alanı mesafesi bulunuyor. Ayrıca 3 inçlik bir speaker boyutu bulunuyor. 3 saatte şarj oluyor. 4 saate kadar da medya oynatma süresi bulunuyormuş. Zaten kutu içeriğinde olanları burada gördük. Ayrıca yine burada AUX bağlantısıyla ya da USB bağlantısıyla medya oynatabiliyorsunuz. Ya da dilerseniz FM radyo modunda da kullanabiliyorsunuz. 360 derecelik LED aydınlatması bulunuyormuş içerisinde. Bu şekilde cihazınızı kullanabilirsiniz. Cihazın tasarımı yakından bu şekilde gözüküyor. Üzerinde hoparlör çıkışını görebiliyorsunuz. Alt tarafında ise bu şekilde kontrol butonları var. Arka tarafına baktığımızda ise USB girişini görüyoruz. Burada bir jack girişi bulunuyor. 3.5 mm'lik AUX kablosuyla da direkt olarak kablolu bağlantı yapabilirsiniz. Burada bir şarj girişi var. Micro USB soket kullanılmış. Burada da isterseniz TF karttan da müzikler dinleyebiliyorsunuz. Tasarımı bu şekilde. Burada bir kablo geçiyor. Gizleyememişler ama çok da fazla göze batmıyor. Alt tarafındaki power butonuna basılı tuttuğumda direkt olarak cihaz çalışıyor.
Bluetooth mode.
Ve bu şekilde komutlarla birlikte cihazınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi RGB ışıklandırması tabana yerleştirilmiş simit şeklindeki bu LED döşemeden geliyor ve bu şekilde de cihazınızı portatif yapıda kullanabilirsiniz. Herhangi bir askı aparatı takabileceğiniz bir yer yok. Masada bu şekilde konumlandırarak kullanabileceğiniz bir hoparlör. İlk açılışta zaten Bluetooth moduyla açılıyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt olarak Bluetooth bağlantısını yapalım. Direkt olarak telefonumun Bluetooth ayarları üzerine giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi hemen buradan Bluetooth ayarlarına girdiğiniz zaman eşleşme modunda olduğu için diğer aygıtlar kısmında cihazın bağlantısını göreceksiniz. L1 olarak adlandırmışlar bağlantı adını. L1'in üstüne bir kere bastığınızda bu şekilde zaten Bluetooth bağlantısını kurmuş oluyorsunuz.
Connected.
Cihazınız artık telefonunuzdan yönetilebilir şekilde kullanılabiliyor. Müzik uygulamasına giriş yaptığınızda, herhangi bir müziği başlattığınızda bu şekilde ses speaker'dan gelecektir.
Hold me close
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Bir sonraki şarkıya geçiş yapabiliyorsunuz ya da bir önceki şarkıya dönüş yapabiliyorsunuz. Kontrol butonları da bu şekilde çalışıyor. Ses yükseltmek istediğinizde şarkı geçişleri butonlarını bu şekilde kullanabilirsiniz. Ses kısmında bir önceki şarkıya dönüş butonu, ses açmada ise bir sonraki şarkıya geçiş butonunu kullanabiliyorsunuz. Cihazın detayları bu şekildeydi. Ses performansında sizlere ortalama diyebilirim. Baslar güzel vuruyor. Tizlerde ise biraz çatlamalar oluyor. %80'in üzerine çıktığında bunu duyabilirsiniz. %100'lük bir ses performansında ise seslerin dediğim gibi tizlerde çatladığını fark edeceksinizdir. Cihaz bu şekilde kullanılıyor. Gelelim şimdi diğer cihaza. İkinci olarak da bu cihaza bakabiliriz. Zaten fazlasıyla bunu görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. G şeklinde bir yapısı var. Bu tarafta isterseniz direkt cihazınızı kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Bunun için açmanız gerekiyor. Birazdan göstereceğim. Ön yüzeyinde saat göstergesi var. Ayrıca bu şekilde ayna gibi de kullanılabiliyor. Arka tarafına baktığımızda ise çeşitli soketleri görebiliyorsunuz. Hoparlör çıkışı burada. Şarj girişi burada. Type-C olarak kullanılmış. USB girişi var. AUX girişi var. Ayrıca TF kart okuyucu girişi de var. Burada görmüş olduğunuz gibi butonlar sayesinde kontrol edebiliyorsunuz. Power butonuna basılı tuttuğunuzda direkt olarak cihaz aktif oluyor.
Power on. Bluetooth mode.
Ve direkt olarak Bluetooth modunda başlıyor. Bluetooth modunu değiştirmek istediğinizde direkt olarak mod butonuna bir kere basabilirsiniz. Böylelikle de modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Işığı değiştirmek istediğinizde ise power butonuna bir kere basmanız yeterli. Bu şekilde farklı seçenekli ışıklarla kullanabiliyorsunuz. RGB ışıklandırmaya da sahip. Ön yüzeyinde bir saat göstergesi var. Saat göstergesini de sizlere şu şekilde göstereyim. Ayrıca yine burada bir zamanlayıcı açabiliyorsunuz ya da buradan alarm kurabiliyorsunuz. Saati de yine bu şekilde saat tuşuyla ayarlayabilirsiniz. Alarm kurmadım, direkt olarak saatin ayarlanmasını da sizlere şu şekilde göstereyim. Ayrıca burada yine sayacı oluşturduysanız üzerine basılı tutarak sayacı kapatabiliyorsunuz. Şimdi burada cihazın kablosuz özelliğini kullanabilmeniz için, yani telefonu kablosuz şarj pedinin üstüne bırakmadan cihazı bu şekilde güç kaynağına takmanız gerekiyor. Daha sonrasında ise telefonunuzu kablosuz pedin üzerine bıraktığınızda direkt olarak şarj işlemine başlayacaktır. Bu şekilde şarj etmeniz gerekiyor. Güç kaynağına bağlı olmadan cihazınızı şarj edemiyorsunuz.
Low battery, please charge.
Bluetooth ayarları üzerinden direkt olarak speaker'ı Bluetooth modundayken bağlayabilirsiniz. Diğer aygıtlar tarafında cihazın çıkmasını bekliyorum. Şu anda zaten Bluetooth modunda pairing'le beklediği için direkt olarak burada çıkacak. BT3401 olarak adlandırılmış olan bu bağlantının üzerine bir kere bastığınızda cihazınızı direkt olarak telefonunuza bağlamış oluyorsunuz. Artık bu şekilde hoparlörünüzden müzik dinleyebilirsiniz. Sesi de yükselttim. YouTube müziğe giriş yapıyorum. Bu şekilde müziği başlattım ve direkt olarak hoparlör üzerinden müzik çalmaya başladı.
Hoparlör genel anlamda bu şekildeydi. Dediğim gibi hem Bluetooth modunda hem FM radyo modunda ya da dilerseniz SD kart veya USB sayesinde medya oynatabiliyorsunuz. Bu şekilde power butonuna bir kere basarak ışıklandırma sistemini değiştirebiliyorsunuz. Geçişli ışıklara sahip, tek tek de yanabiliyor. Cihaz bu şekildeydi. Şimdi gelin hep birlikte 3. hoparlörün detaylı incelemesine bakalım. Üçüncü hoparlörde yine tasarım olarak diğeriyle aynı ancak gördüğünüz gibi üst tarafında bir lamba var. Burada disco ışık efektini verebilecek bir lambayı kullanabiliyorsunuz. Ayrıca yine kablosuz şarj pedini buradan kullanabiliyorsunuz. Butonlar bu şekilde yerleştirilmiş. Herhangi bir dijital gösterge ekranı bulunmuyor. Direkt olarak hoparlör var burada. Arka tarafına baktığımız zaman yine bu şekilde AUX girişini, USB girişini, TF kart girişini ve Type-C şarj soketini görebiliyorsunuz. Tasarım olarak dediğim gibi form yine aynı şekilde tutulmuş. Power butonuna basılı tutarak cihazınızı başlatabiliyorsunuz. Bu cihazda da hem Bluetooth modunu hem USB veya TF kart üzerinden medya oynatmasını hem de FM radyo modunu kullanabiliyorsunuz. Power butonuna basılı tutuyorum ancak herhangi bir şey olmadı çünkü cihazın şarjı yok. Hemen şarja takıp geleceğim. Cihazı şarj edip geldim. Power butonuna basılı tuttuğumda direkt olarak aktif oluyor. Bunda da yine RGB ışıklandırma var. Bu şekilde de yine direktiflerle geliyor. Üzerindeki tepe lambasını yakmak için en sağda bulunan bu butona basmanız yeterli olacak. Böylelikle de görmüş olduğunuz gibi ambiyans ışıkları devreye girecek. Bu şekilde ortamlarda daha farklı bir hava katabilirsiniz. Kapatmak için de üstüne bir kere basmanız yeterli. Modlar arasında geçiş için ikinci tuşa basmanız yeterli. Ayrıca ses açma ve ses kısma tuşları için önceki şarkı veya sonraki şarkıya geçiş butonunu kullanıyorsunuz. Başlat ve durdur butonu da bulunuyor. Bluetooth modundayken direkt olarak pairing modu açık oluyor zaten. Diğer aygıtlar tarafında G2388 bağlantısına bir kere bastığınızda cihazınızı telefonunuza bağlamış oluyorsunuz. Ve böylelikle direkt olarak bağlantının onaylandığını da görebilirsiniz.
Bluetooth connected.
Telefonunuzda açmış olduğunuz medyalar artık hoparlör üzerinden gelecek. %100'lük bir ses performansında seslerde çatlama olmuyor ancak tiz ses biraz daha boğuklaşıyor. Bas seviyeleri güzel. Normal bir equalizer ayarıyla rahatlıkla cihazınızı kullanabilirsiniz. Piknik ortamlarında ya da ev partilerinde kullanılabilir diye düşünüyorum. Cihaz bu şekildeydi. Dediğim gibi kablosuz şarj pedini kullanabilmeniz için cihazın güç kaynağına bağlı olması gerekiyor. Yoksa bu şekilde üzerine bıraktığınızda herhangi bir şarj etme işlemi gerçekleşmeyecek. Bu cihazın da şarja takılı olması gerekiyor.
Ve gelelim artık videonun başından beri beklediğiniz o mikrofonlu karaoke speaker'a. Ürünü bu şekilde düşünebilirsiniz. İçerisine 2 adet kalın pil takmanız gerekiyor. Alt tarafı çevirerek bu şekilde pil yuvasına erişebilirsiniz. Ben içerisine 2 tane bu şekilde pil taktım. Direkt olarak kapağını kapattığınızda power butonuna basılı tutarak cihazınızı kullanabilirsiniz. Speaker'ın tasarımı ise bu şekilde. Bu kısım komple RGB ışıklandırmalı. Mod butonları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bir önceki şarkıya veya bir sonraki şarkıya geçiş yapabilir. Ayrıca bu tuşlarla beraber ses yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde ise power butonunu görebiliyorsunuz. Arka tarafında gördüğünüz gibi TF kart soketi, burada Type-C şarj girişi, ayrıca USB girişi bulunuyor. Burada herhangi bir AUX kablosuyla desteklenen bir port yok. Sadece Bluetooth bağlantısı için kullanabilir ya da direkt olarak TF kart üzerinden cihazınızda müzik dinleyebilirsiniz. USB'de de yine MP3 dosyaları oynatabiliyor. Mod butonu arasında bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Power butonuna basılı tuttuğunuzda direkt olarak cihaz açılıyor. Bu şekilde bir sesi var. Bluetooth modunda başlıyor direkt olarak cihazınızda Bluetooth ayarları kısmından cihazınızı eşleyebilirsiniz. Mikrofonu bağlamak için yapmanız gereken tek şey hoparlör açık konumdayken bu şekilde power butonuna basmanız. Power butonuna basılı tuttuğunuzda otomatik olarak mikrofon hoparlörüme bağlanmış oluyor. Yani burada karaoke'yi nasıl kullanırsınız? Mikrofonu hoparlöre bağladınız, şarkıyı açtınız, karaoke akarken konuştuğunuzda veya şarkıyı söylediğinizde hoparlörden de sesini dinleyebilirsiniz. Bluetooth bağlantısı olduğu için telefondaki ses de yine hoparlöre geçecektir. Mikrofon test 1 2 3, ses yüksekliği testi. Bu şekilde cihazınızı kullanabilirsiniz. Eğlence amaçlı kullanabileceğiniz cihazlardan bir tanesi ki videonun girişinde de zaten eğlence amaçlı olsun diye o şekilde bir giriş hazırladım. Telefonunuzun Bluetooth ayarları üzerinden diğer aygıtlarda Z9'u gördünüz. Üzerine bir kere bastığınızda Bluetooth bağlantısını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Cihazınızdan herhangi bir şarkı başlattığınızda ya da dediğim gibi karaoke uygulamalarından bir karaoke başlattığınızda ses hoparlörden gelecektir. Mikrofonda da yine şarkı söylediğinizde ses hoparlöre geçecek. Şu anda hoparlörün en yüksek ses seviyesini test ediyorum. Mikrofona konuşuyorum. Müzikle beraber bu şekilde bir performansı var.
Evet, böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. 4 tane hoparlörü tek bir videoda incelemek istedim. Fazla uzatmadan direkt olarak özelliklerini sizlere göstermeye çalıştım. Ev ortamında kullanabilirsiniz, dışarıda pikniğe gittiğinizde kullanabilirsiniz. Ses seviyeleri bence yeterli. Tabii ki de boyutlarına ve özelliklerine bakılacak olursa. En beğendiğim zaten Z9 modeli oldu. Daha sonrasında ise bu şekilde saat göstergeli olanını da tercih ederdim açıkçası. Daha portatif bir yapıya sahip olan hoparlör istiyorsam da Z5 modelini tercih ederdim. Daha böyle parti ortamında kullanabilmek için de bu modeli tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi birbirinden farklı özelliklere sahip olan bu cihazların detaylı incelemesini elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız ve kanalıma destek olmak istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.